Vekilim T V olarak fuar alanında devam ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyim?
Ee, Tuğba Artan ismim, dokuz Eylül'de okuyorum.
Tuğba Hanım, K P S S'ye girecek miyiz?
Evet gireceğim. Bu yıl üçüncü sınıfım. Bu yıl da gireceğim. Seneye de gireceğim. Bayağı gireceğiz K P S S'ye.
Peki bu sene kaç kişi giriyor biliyor muyuz?
Yok, bir fikrim yok şu anda.
Bir tahmin alayım, bir rakam.
Hmm, Ö S S'ye bir milyon kişi girdiğine göre <laughs> ondan tahmin yürütürsek yine bir milyona yakın bir sekiz yüz dokuz yüz bin diye düşünüyorum.
beş milyon kişi desem.
Çok güzelmiş. <laughs> Güzel, evet.
Peki nasıl hazırlanıyoruz K P S S'ye?
Şu anda kitap seti falan aldım. O şekilde kendim çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, seneye de dershaneye gitmeyi düşünüyorum. O şekilde bir planım var.
Peki o zaman ben şöyle desem, yedi iklimden size ücretsiz deneme sınavı ve kitapçığını versem biraz daha faydalı olur mu?
Tabii ki çok faydalı olur. Her şeye ihtiyacımız var bu konuda.
Peki çok teşekkür ediyorum. O zaman size yedi iklimden ücretsiz deneme sınavını ve ücretsiz kitabını standlardan almanız için veriyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.